Öncelikle D vitamini sentezi için mutlaka ultraviyole B ışınları bizim için gerekli. D vitamini sentezi gerekli, aynı zamanda e, cilt bariyerini kuvvetlendirmesi neticesinde bazı bakterilerin kolonizasyonunu yani çoğalmasını da engellemiş oluyor. D vitamini sentezi kalsiyum metabolizmasında da görevli. Dolayısıyla kemik ve diş yapısında kalsiyumun görev yapabilmesi için zaten D vitamini sentezi olmak zorunda. Peki kalsiyumu yiyeceklerle aldık, bağırsaklardan emilmesi için de D vitamini gerekiyor ve kemiklerde de depolanması için gene D vitamini sentezi şart. Eğer D vitamini sentezi ya da düzeyimiz eksikse bu sefer kalsiyum gerekli fonksiyonunu da yerine getiremiyor. Dolayısıyla erken yaşta osteoporoz dediğimiz kemik erimesi ortaya çıkıyor. Bunun dışında bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirdiği artık herkes tarafından bilinmekte. Ayrıca endorfin ve serotonin senteziyle de hepimizi mutlu ettiğinin farkındayız zaten. D vitamini sentezi neden önemli? Bizi kanserden koruyor. Gerek kolon kanseri, gerek meme, gerekse prostat kanserinden korunması için D vitamini düzeyimizin de normal olması gerekiyor. Eksikse yerine geçeceğiz. Fakat D vitamini sentezi için belli güneş aralığı, belli güneş saati, yani kontrollü güneşlenme gerekiyor. Öyle öğlen dik saatlerinde istiyoruz. Yaklaşık on on beş dakika, bütün vücudun görmesine gerek yok. Ön kol iç yüzü ya da bacak iç yüzü bizim için yeterli. Yani saatlerce güneşlenmemize hiç gerek yok. Güneşin zararlarından en önemlisi hepimizin bildiği üzere cilt kanseri yapması. Cilt kanserini nasıl yapıyor? Özellikle ultraviyole A ışınları derimizin en alt tabakasına doğru uzandığı için dermiste hasara sebep oluyor. Hücre hasarı, D N A mutasyonu ve P elli üç mutasyonu dediğimiz bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Sadece cilt kanseri deyince aklınıza melanom gelmesin. Squamous hücreli karsinom var, bazal hücreli karsinom var. Bunların riskini özellikle yaşamın ilk on yılında güneş ışığıyla temas oranınız ne kadar yüksekse ileri hayatta da cilt kanserine yakalanma riskiniz o kadar yüksek demektir. Yaşlanma da aynı şekilde. Eğer ultraviyole A ışınları kolajen sentezini azaltıyor ve bizi kırışıklıklara yatkın hale getiriyorsa yine bu ileride değil, yaşamın yine ilk on yılları arasında foto hasar dediğimiz mekanizma zaten başlamış oluyor. Bu anlamda bebeklik çağında güneş korunmanın önemini bilmeliyiz ve bu şekilde de çocuklarımızı korumalıyız. Ee, bir başka nedeni güneşin zararlarından en önemlisi sadece cilt kanseri değil, aynı zamanda solar keratoz dediğimiz ileri yaşta ve deri tipi bir ve iki olan, yani beyaz tenli kişilerde yaşla birlikte görmeyi beklediğimiz lezyonlarımız var. Üzeri pullu, kabuklu, zemini kırmızı olan lezyonlar. Bu lezyonları genellikle hastalar fark etmiyor. Bizler biliyoruz ve bunların da kansere dönüşme riski var. Peki solar keratozun oluşumunu nasıl engelleyeceğiz? Güneşten korunarak.